Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Batmobile açmaya devam ediyoruz. Bugün 4 tane Batmobile açacağım. Öncelikle bununla başlayalım. Uzun kart Batmobile'ler. Ben seviyorum biliyorsunuz. Bunun gerçekten detayları da güzel olmuş. Yani bayağı kaliteli duruyor açıkçası. Yani bir premium hissi veriyor açıkçası bu da. Uzun kart olmasına rağmen. Buna puanım 8. Sıradaki Arkham Asylum Batmobile. Bu galiba oyundaki Batmobile olabilir. Bu da böyle. Çok beğenmedim açıkçası. Puanım 7. Sıradaki Batmobile ama bu herhalde Batman'deki bir karakterden. Daha önce de böyle araçlarımız vardı. Örneğin Two-Face'in olduğu bu araç. Bunlar da ben genel olarak zaten Batmobile deniliyor. Evet. Araba gerçekten güzel bir araba. Yani detayları da beğendim. Rengi de gerçekten çok güzel. Buna puanım 9. Ve son olarak Jack Hammer. Açıkçası yani güzel olup olmadığına bakmadan tüm Batmobile'leri aldığım için benim için fark etmiyor nasıl bir araç oldu. Bu da beklediğimden iyi açıkçası. Yani şekil olarak çok hoşuma gitmese de detayları güzel olmuş. Buna da puanım 7.